Ertesi gün toparlanıp erkenden yola koyuluyoruz. Acelemiz yok. Gün nasıl olsa bizim. Torres del Paine'nin güzelliklerinin tadını çıkarıyoruz. Daha önceki bölümlerde de dikkatinizi çekmiştir. Bu coğrafyada çekim yapmanın en zor kısmı rüzgar. Patagonya ve rüzgar ayrılmaz bir ikili. Derler ki yılın üç yüz altmış günü rüzgar eksik olmaz. Rüzgar deyince esinti sanmayın. Hızı saatte yüz seksen kilometreyi bulan fırtınalardan söz ediyorum. Burası gibi güzel manzaralar bulduğumuzda da hem fotoğraf çekmek hem de bu güzelliğin tadını çıkarmak için uzun molalar vermeyi ihmal etmiyoruz tabii. Evet. Şu anda katamaran bekliyoruz.
Göllerden göllere geçeceğiz.
Göllerden göllere. Şöyle bir yerdeyiz. İnsanlar sırada. Hayli keyifli bir araba yolculuğuyla küçücük bir limana ulaşıyoruz. Estancia Pudeto. Amacımız ring yapan bir katamaran vasıtasıyla Pehoe Gölü'nün karşı tarafına geçmek. Hedefimiz Paine Grande kampı. Başta sözünü ettiğim rüzgar faktörü ne yazık ki burada kaydettiğim görüntülerdeki tüm sesleri mahvettiği için üzülerek konuşmalarımızı size duyuramıyorum. Aslında beklentimiz ikinci günü Paine Grande'de, birinci günü dört beş saatlik yürüyüş mesafesindeki İtalyan kampında geçirmekti. Ama sizin de tahmin edebileceğiniz gibi bu tip seyahatlerde her şey beklediğimiz gibi gitmeyebiliyor.
Biz de hayatın bize biçtiği akışa uyup planımızı değiştirdik. İtalyan kampı yerine Paine Grande dağlarının eteklerine kuruverdik çadırımızı. Etrafı tanımak için ufak bir keşif turu yaptıktan, enfes manzarada birkaç fotoğraf çektikten sonra sıra günün yorgunluğunu atmaya geldi tabii.
Şöyle yapacağım. Cheers. Salut.
Saludos, amigos.
Salut.
Saludos. La comunidad de cerveza. Acayip bir rüzgar var. Her zamanki gibi. Burası da yüzlerce çadırdan oluşan bir kamp. Şurası da yemek pişirme ve yemek yeme bölgesi kampın. Şimdi Arda'yı bulmaya çalışıyorum. Bakalım nerede? Aa evet, burada. Arda'yı çorbamızı kaynatmaya çalışırken buldum.
Geliyor yavaş yavaş. Üzmeyelim.
Burada çeşitli şeyler var. Her gelen yapıştırmış. Ama en önemlisi şu. Bu adam da kendi fotoğrafını yapıştırmış.
Şu anda neredeyiz? Paine Grande kampındayız. Paine Grande Dağı'nın altında. Rüzgar bol.
Kahvelerimiz sıcak. Bir de yağmur çıktı. Biraz arttı sanki.
Evet, biraz sert bir iklimle karşı karşıyayız.
Evet, yağmur yağıyor. Ve burası. Ertesi gün kalmayı hayal etsek de yapamadığımız İtalyan kampına bir yürüyüş yapmak kararıyla
Cheers. Sağlığınıza.
günü sonlandırıyoruz. Herkesin sağlığına.
Şey, video çekeceğim. Evet. Şimdi de başka bir yoldayız. Yollar yürümekle aşınmaz demişti bir büyüğümüz.
Gel gel. Ha, çekiyor musun?
Çekiyordum.
Ben de seni orada bir dur. Çok güzel ışık geliyor orada. Ben fotoğrafını alayım.
Evet. Çıktığımız yerden başka bir manzara. Arda karşımıza çıkan buz gibi kaynak suyunu matarasına dolduruyor ve içiyor. Oh! Taze Şili kaynak suyu. Siz de için sağlık ve ferahlığın adresini bulun. Çok saçma bir slogan oldu ama hadi görüşürüz.
Tererere.
Torres del Paine. Türkçesi Paine'nin Kuleleri. Bu milli park adını ortasındaki kuleye benzeyen masif kayalardan alıyor. Tabi kaya dediğime bakmayın. iki iki bin beş yüz metre civarı yükseklikleri. Burayı ziyaret etmek için en uygun dönem yaz. Yani Güney Yarımküre için Aralık, Ocak, Şubat gibi aylar. Patagonya, Güney Kutbu'na hayli yakın olduğundan da bildiğiniz gibi bir yaz sıcağı beklemeyin. on on beş derece sıcaklık bulursanız bunu yaz olarak kabul etmek zorundasınız. Açıkçası biz bayağı şanslıydık. Sadece birkaç gece eksi dört beş derece civarı gördük. Böyle acayip bir yer. Şu ağaçlara bakın. Ve garip bir coğrafyada yürüyoruz. <laughs> Su sesi geliyor mu acaba? Acayip. Sanırım acayip bir şelaleye doğru gidiyoruz. Oh yeah. Oysa o büyük gürültüyü çıkartan bu ufaklıkmış. Şelale değilmiş ama çok güçlü bir akan bir küçük bir nehir. Yağmur yağıyor bu arada. Yağmura, iliklerimize kadar ıslanmamıza, saatlerce yürümekten yorgun düşmemize rağmen hedefe ulaşmanın mutluluğu paha biçilmezdi. Evet, insanlar burada yemek yapıyorlar. Artık kampa dönme zamanı.